Merhaba arkadaşlar, Mutfak T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere on dakikada hazırlayabileceğiniz çok kolay bir börek tarifi hazırlayacağım. Böreğimi kıymalı yapacağım arkadaşlar. Dilerseniz peynirli, e, ıspanaklı, dilediğiniz şekilde iç malzemesini değiştirebilirsiniz. Kanalımda hepsinin de tarifi var. Dilerseniz kanalıma girip onlardan da hazırlayabilirsiniz diyorum ve sizleri bekletmeden tarifime geçiyorum. Öncelikle bir tane soğanımı tavaya doğrayarak başlıyorum. Ben bu şekilde elimde doğrayacağım. Tavamı ocağıma aldım arkadaşlar. Şöyle göz kararı üç yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Biraz daha koyacağım. Dolu dolu üç yemek kaşığı kadar koydum. Şimdi soğanım yumuşayana kadar kavuracağım. Soğanlarım tam yumuşamadan buzluğumda kırmızı ve yeşil biber doğranmış vardı arkadaşlar. Ondan ilave ediyorum. Bir tane kırmızı biber, bir tane de yeşil biber doğrayabilirsiniz buzluğunuzda yoksa. Şimdi karıştırıyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Soğanlarımı yumuşattıktan sonra şimdi şöyle dört yüz gram kıyma koyuyorum. Kıymam toparlanana kadar kavurdum arkadaşlar. Şimdi de baharatlarını ilave edeceğim. bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Tuzunu fazla ilave etmeyelim. Hamuruna da ilave edeceğiz. O yüzden dengeli olsun arkadaşlar. Şöyle dolu dolu dört yemek kaşığı da domates konservesi ilave ediyorum. Konserve yoksa bir tane domatesi küp küp doğrayıp ilave edebilirsiniz. Yoksa da şöyle bir yarım yemek kaşığı salça ilave edebilirsiniz. Domates de yoksa. Şöyle domatesiyle birlikte iki dakikada kavuralım. Suyunu iyice çeksin, hamurumuzu sulandırmasın. iki üç dakikada domatesini koyduktan sonra kavurdum. Şimdi ocağımın altını kapatıp hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Sıra geldi böreğimin hamurunu hazırlamaya. Şimdi iki tane yumurtayı kabıma alıyorum. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayıracağım.
Bir kahve fincanı da sıvı yağ ilave ediyorum. Bir su bardağı su ilave ediyorum. Bir su bardağı süt ilave ediyorum. Silme bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Öncelikle bu malzemelerimizi güzelce bir karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Hamurunu azar azar ilave ede ede cıvık bir kek hamuru gibi bir hamur elde edelim. Hamurum pürüzsüz hale gelene kadar karıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kek hamuru gibi cıvık bir hamur yaptık. Şimdi hamurumu kenara alıyorum. Kullanacağımız tepsiyi hazırlayalım. Şöyle bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Tepsimizin her tarafına sürelim. Şimdi hazırladığım hamurun tam ortalama göz kararı yarısını tepsime alıyorum. Şöyle hatta yarısından biraz fazla kalsın. Üzerini kapatması zor oluyor. Alta biraz az koyalım. Üstüne bir tık fazla kalsın hamur. Malzemenin üzerini kapatması biraz zor oluyor. O yüzden biraz fazla koyarsak rahatça kapatır üzerini. Hamuru tepsimize iyice eşit bir şekilde yayalım. Şimdi de hazırladığımız iç harcını hamurun üzerine eşit bir şekilde koyalım. Şimdi de geri kalan hamurumuzu şöyle gezdirerek üzerinden dökelim. Şöyle kaşıkla kıymalı iç harcımızın üzerini kapatalım.
Hamuru koyduktan sonra tepsimizi şu şekilde bir sallayalım. Her tarafı eşit olsun. Kenara ayırdığım yumurta sarısının üzerinden bir yemek kaşığı da yoğurt ekledim. İkisini birlikte iyi bir karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra böreğimizin üzerinden şöyle bol bol sürelim. Yumurta sarısını sürdükten sonra şimdi de üzerinden şöyle bolca susam serpiştiriyorum. İsterseniz çörek otuyla karışıkla serpiştirebilirsiniz. Ben sadece susam serpiştireceğim bu sefer. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen izledikten sonra bir kalp dahi olsa yorum atmadan geçmeyin. Görmek istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşırsanız bu sayede videolarımız birçok kişiye ulaşmış olur. Şimdi böreğim fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında üzeri nar gibi kızarana kadar böreğimizi kontrollü bir şekilde pişirelim. Çöreğimin üzeri kızarana kadar pişirdim arkadaşlar. Bir beş dakika dinlendirip servise geçeceğim. Böreğimi bir beş on dakika dinlendirdim arkadaşlar. İyice ön sıcaklığı geçti. Şimdi şuradan bir dilim alıp sizlere içinin lezzetini göstereceğim. Pamuk gibi yumuşacık bir böreğimiz oldu. İnşallah sizler de dener ve bu lezzetli böreği beğenirsiniz. Böreğim servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her halinden çok lezzetli olduğu gözüküyor. Şöyle de yumuşaklığını bir yakından göstereyim sizlere. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açarsanız bu ve bunun gibi tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.